Yalan söyleme. Sakın yapmadım deme.
Behice Hanım, ben asla böyle bir şey yapmam.
Her şeyi biliyorum. Onun için şimdi sıra sende.
Ne yaptıysam hepsini ailem için yaptım. Onları korumak için yaptım.
Sen yalnızca kendini düşündün. Kendinden başka kimseyi düşünmedin. Şimdi sıra sende. Bedelini ödeyeceksin Ahmet Sayer.
Behice Hanım. Behice Hanım. Behice Hanım. Nurgül. Nurgül hemen 112'yi ara. Telefon et Nurgül. Behice Hanım. Behice Hanım.
1, 2, 3.
Yok. Yok öyle bir şey. Biz konuşuyorduk. Sanırım göğsüne bir ağrı girdi böyle. Çünkü elini koydu sonra da birden yığıldı yere.
Herhangi bir kullandığı ilaç hastalığı var mı? Alerjisi var mıdır acaba?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Ne oldu?
Bilmiyorum Sevim, konuşuyorduk birdenbire fenalaştı.
Hay Allah.
Baba ne oldu Behice anneye?
Bilmiyoruz Kerem. Konuşurken birden fenalaştı, düştü, ambulans çağırdık.
Ya bilmiyor musun ne olduğunu?
Bilmiyorum oğlum, fenalaştı işte, ambulans çağırdık, hastaneye götürüyoruz.
Barış'a haber verdiniz mi?
O panikle aklıma gelmedi Kerem.
Sen Barış'ın yanına git, yalnız kalmasın. Hastanede buluşuruz.
Ama şimdi sıra sende. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Ahmet Sayer.
Behice Hanım, ben asla böyle bir şey yapmam.
Sakın yapmadım deme. Her şeyi biliyorum. Kenan mektupta her şeyi anlattı.
Kerem dur, dur bekle biraz beni. Sevim, siz Ufuk'la hastaneye gidin. Ben Kerem'i yalnız bırakmayayım.
Peki tamam.
Anneanne. Ben geldim. Anneanne. Anneanne. Anneanne.
Mektup aldın mı?
Hangi mektup?
Ya bugün Selim abi sana bir mektup getirdi. Ama sen yoktun. O yüzden ben aldım. Kenan diye biri göndermiş.
Baba ne oldu ha? Kavga mı ettiniz?
O nereden çıktı şimdi Kerem?
Ya anlamıyorum yani kadın durup dururken yere mi düştü?
Bak biz konuşuyorduk Kerem. Birden elini göğsüne götürdü. Bir an dönüp bana baktı. Ondan sonra da fenalaşıp düştü yere. Ne olduğunu bile anlayamadım.
Peki. Peki neden geldi ha? Yani bir şey söylemek için mi geldi? Bir derdi mi vardı? Yani biliyorsun Behice anne boş yere gelmez.
Bilmiyorum ki Kerem.
Ha yani bir şey söylemedi mi?
Ya nasılsınız, iyi misiniz filan dedi işte. Hepsi o kadar. Zaten daha yeni gelmişti. Dedim ya hiçbir şey anlayamadım diye. Kerem ne olur hızlı git yetişelim Barış'a hadi. Sonra konuşuruz ayrıntıları. Barış merhaba.
Merhaba.
Girebilir miyiz?
Tabii.
Ya baba bence hiç yani.
Burada olmaz Kerem. İçeride gel.
Bir şey mi oldu? Yani söyleyecek misiniz?
Barış oğlum biz seni hemen telaşlandırmak istemiyoruz.
Evet.
Behice annem.
Ne oldu anneanneme?
Biraz fenalaştı.
Ne demek fenalaştı? Hı? Ne oldu anneanneme? Şu an iyi mi? Nerede?
İyi olacak inşallah. Biz de buraya geldik ki seni alıp hep birlikte hastaneye gidelim.
Hastanede mi şu an anneannem benim? Yanında kimse var mı?
Var, Sevim gidiyor. Biz de seni alıp gideceğiz.
E tamam o zaman ne duruyoruz? Gidelim.
Ne haber Behice anne?
Kerem, eğer bana bir şey olursa, başıma bir iş gelirse...
Ya o ne demek şimdi?
Kesme de dinle. Olur da başıma bir iş gelirse bir mektup var. Bizim salonda, televizyonun altındaki konsolda. İlk çekmecede. Eğer bana bir şey olursa alıyorsun o mektubu, saklıyorsun. Ama sakın okumuyorsun, sakın. Ben ölürsem o zaman Barış'a veriyorsun.
Kerem.
Geldim.
Barış'cığım.
Sevim teyze, doktorlar anneannem hakkında bir şey söyledi mi?
Sanırım durumu pek iyi değil. Doktorlar felç geçirdiğini söylediler. Ama son durumunu doktorundan öğreneceğiz.
Nerede şimdi?
Yoğun bakımda.
Ben sana doyamadım baksam da yüzüne. Kimseyi koyamadım senin olan bu yere. Ben seni tutamadım sarsam da tenime. Gündüzüm geceye döner, dönmeyen sensin yine. Kimseler anlamaz, kimseler saramaz. Kim sever seni benim sevebildiğim kadar. Kimseler göremez, kimseler duyamaz. Bilenler bilmez olur, benim yüreğim yanar. Kimseler anlamaz, kimseler saramaz. Kim sever Seni benim sevebildiğim kadar. Kimseler göremez, kimseler duyamaz, bilenler bilmez olur, benim yüreğim yanar karalar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.